Arkadaşlar merhaba. Bu Napolyon kiraz dediğimiz kiraz cinsi. Kiraz ağacımız. Çocuklar, kiraz ağaçta yetişiyor. Maşallah çok bereketli bu sene. Ama para etmiyor. Şu anda bu kiraz Niğde'de toptan fiyatı 13 lira arkadaşlar. O yüzden birçok çiftçi toplamıyor. Kiraz bakın şu şekilde çok basitçe toplayabilirsiniz. Yani toplaması biraz zor aslında kirazı. İşçiliği yüksek. Bu şekilde toplayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.